Galatasaray'a geldiğinden beri, Uruguaylı Lucas Torreira iyi bir oyuncu olarak kendini gösterdi. Ancak bu, Lucas Torreira'nın bir sonraki transfer döneminde pazarlanmayacağı anlamına gelmiyor ve orta saha oyuncusu için şimdiden güçlü bir ilgi var. Devam etmeden önce, kanala abone olmanızı rica ediyorum, bu çok önemli olacak, pişman olmayacağınızı garanti ederim çünkü sizi Türkiye'nin en büyük kulübünün son haberleriyle her zaman iyi bilgilendirilmiş tutacağız. Arjantin kulübü Boca Juniors, Lucas Torreira'ya büyük bir ilgi gösteriyor ve bilgilere göre Galatasaray yönetimiyle ilk temasları kurmuş bulunuyor. Galatasaray, Arjantin kulübüne işin yapılabileceğini bildirdi, ancak on beş milyon eurodan düşük bir değerle hiçbir pazarlık başlatılmayacak. Lucas Torreira, bu sezon Galatasaray ile kırk maçta yer aldı. yirmi sekiz yaşındaki orta saha oyuncusu bir gol attı ve iki asist yaptı. Torreira'nın Galatasaray ile sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar devam ediyor.